S M yirmi dört ısrarla güncelleme yapmaya devam ediyor. Ben de bu güncellemeleri ısrarla sizin için incelemeye devam ediyorum umut ederek. Birkaç tane sorunuza da değineceğim ama öncesinde şunu söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Şöyle analizlere baktığım zaman e, abone kullanıcılarla izleyenlerin içinde abone olmayanlar arasında uçurum var. Neredeyse yüzde yetmiş beş seksen arası abone değil. Yani iki bin kişi izliyorsa iki yüz kişisi, üç yüz kişisi anca abone. Sizden ricam abone olup destek vermeyi unutmayın. İkincisi, Azerbaycan Ligi'ni çok soruyorsunuz. Daha önce oyunun ortasında da böyle Ocak ayına yakın vesaire Şubat'ta da yenilikler eklendiğini görmüştük. Belki geç de olsa eklenebilir ama şu an sanki sinyal yok. Şunu söyleyeyim. Çok fazla Azerbaycanlı kullanıcı var. Çok fazla talepte bulunuyorlar. Artık bence hak ediyorlar. S M'de yakında Azerbaycan Ligi'ni getirir diye umut ediyorum açıkçası kullanıcı sayısından dolayı, yani bunun analizini de yapıyorlardır. Onun dışında nereden indiririm, nasıl indiririm diye soruyorsunuz ısrarla. Arkadaşlar Play Store'dan indirdim. Benim size önerebileceğim en güvenilir yer iOS Play Store. İkisinde de e, maalesef şu an indiremiyorsunuz. Ön kayıt yapıyorsunuz sadece ve tam sürümü zaten çıkmasına yaklaşık on beş gün, e, on beş ile yirmi gün arasında kesinlikle çıkmış olacak. Bunu da söyleyeyim. Taktik vesaire de düzelmiş mi? Bunları da beraber göreceğiz. Azerbaycan Ligi belki de çıkmıştır bu arada. Umutsuzluğa kapılmayın. Daha incelemedim. Sizlerle beraber ben de yeni inceleyeceğim. Hadi geçelim. İncelememizi görelim. Tabi abone olup like attığınızı da varsayıyorum. İyi seyirler. sıfır sıfır on bir nokta beş sürümdeyiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hele. İlk sorumuz. Azerbaycan Ligi geldi mi? Yeni bir lig eklendi mi? Ee, Arabistan zaten eklenmişti. Şuradan görüyoruz. Asya'ya hiç girmeyeceğim de. Burada da hiç Azerbaycan eklenmiş gibi değil. Çok fazla soruyorsunuz. Çok istiyorsunuz. Ve yüzde yüz de tabii ki haklısınız. Ama e, umarım Azerbaycanlı S M severlere de bir güzellik yapar S M ve artık Azerbaycan Ligi'ni getirir. Kendi liglerinde kendi e, kariyerlerini yaparlar. Bugün büyükleri seçmeyeceğim. Adana'nın şansını deneyeceğim. Bakalım Adana Demir'le herhangi bir düzelme, herhangi bir e, yenileme görecek miyiz? Yani Avrupa'da transfer dönemi bitti. Transferlerin güncellenmesi açıkçası gerekiyor ama yani örnek veriyorum, Leicester Yunus'u aldı. Yunus artık Galatasaray'dan gitmiş olsun bari. Yani Türkiye'dekini yapmadıysanız orayı yapın derim. Adana'nın kadrosu şimdi kimler geldi kimler gitti diye bakarsak Adana'da hata yapar. Çünkü Adana'nınkini tam bilmiyoruz. Ali Yavuz Kol mesela kiralık gitmiş, hala burada. Dur abi ya şöyle lige gidelim bakalım Galatasaray Fenerbahçe nerede?
Jose Angelino takımın en pahalısı mı Angelino? yirmi dört milyon, oha. Okan Buruk, Elit Hoca, Miso, Berkan Zaha, Zaniolo burada, Morutan burada, Yunus Yusuf Demir. Yok abi, yine güncellememişler. Kadroda da değişim yok. Genlerde de yok. Görüyorsunuz net bir şekilde hiçbir değişim yok kadroda. Eyvallah, artık taktik videosu çekmek istiyorum. Lütfen sevme bari bu konuda bize bir güzellik yap. Şimdi gençler nasıl fark ederiz onu? Şöyle takımı bir değiştirelim. Manev Güler'in yerine stopere koyalım. Luis Nani'yi Emre Akbaba'nın yerine kanada atalım. Badu Endia'ya de Dorukhan Toköz'ün yerine oyuna girsin. Hatta şöyle kanatları falan da açalım. Bir bakalım değişecek mi? Hatta yeni bir şey de deneyeceğim. Şimdi oyuncu rolleri falan Nani'yi de kanat yapalım. Ondan sonra şey yapacağım bir saniye. Nani neredesin? Nani kanat olsun. Şimdi arkadaşlar taktiği kaydet diyelim. Bakalım. Aa. Dur lan dur. Hemen hızlıca çekelim bir kadro yine. Ka- taktiği kaydet. Yok. Nerede lan? Ha, taktikleri kaydet. Tamam. Slot bire kaydettik. Şimdi maça bir gidelim. Şimdi arkadaşlar on dört verdik, tamam. Taktik değişti mi? Değişti. Geri geldiğimiz aynı mı? Dizilim aynı, isimler yine değişmiş. Allah Allah. Abi kaydedince de düzeltmiyor. Nasıl düzelteceğiz biz şimdi bunu? Şimdi maça çık. Endiye, Akintola, Onyekuru, Gerson. Bu sefer isimler kaldı. Bu değişti. Allah Allah. Kayıtlı taktikler diyor. Yükle de. Allah. Bak bu sefer böyle kaldı. İstediğim gibi kaldı. Fark ettiniz mi maçtan önce? Bir hızlı maç yapayım. Reklamı geçtik de herhalde tam maç yaptım. Bunu yüz x'e koyayım da hızlıca bir geçelim. Muhtemelen tam maç açtım.
Sadece çok az bir değişim gördüm. O da kasma sorunu. Onun dışındaki maç motoru, hareketler, goller vesaire hiçbir şey değişmemiş. Fakat oyundaki sanki biraz kasma sorunu ortadan kalkmış gibi. Ee, çok böyle ufaktan da olsa. Bir bakalım şimdi taktiğimiz maç sonunda eski haline mi dönüyor? Aynı şekilde devam mı ediyor? Şöyle bakalım taktikler. Yok abi, bu da çözüm olmadı. Kendi kendine değişiyor. Oyuncuların yorgunluğuna göre falan. Yani bilemiyorum artık ne diyeyim ya. Vallahi billahi ya yazık, artık yorulduk eleştirmekten. Peki başka bir bakalım. Simülasyon gelme şansı zaten yok. O yüzden şöyle tarihi geçebiliyoruz mu? Yok. Takvimde ileri falan sarı yok. Hmm. Yerel kupalarda ne var? Süper Kupa, Türkiye Kupası zaten başlamış da. Hayda, T F F Süper Kupa'ya bak. Şampiyon Galatasaray Lig'de, kupada Fenerbahçe, Süper Kupayı Trabzon'la Sivas oynuyor. Ne alaka? Yok abi yok, vallahi şaka gibi. Şu şeye bakalım, serbest piyasaya bakalım. Futbolu bırakan adamlar bile var. Acaba onlar hala oynuyor mu? Bonservisi elinde oyuncular. Sanchez, De Gea, Jovetic, Nkoudou, Tom Davies, Maitland Niles, Oscar Romero, bu Türkiye'ye gelen, Pendik'e gelen çocuk halde. Yok ya, hala o bütün oyuncular serbest konumda görünüyor. Çoğu sözleşme imzaladı, birer kulüple anlaştılar. Ama burada serbest <laughs> piyasanın dışına bir türlü çıkamadılar. Valla gençler, yine taktik deneyemeyeceğiz. Yine taktikte sorun var. Kısa bir şöyle beta kariyeri yapalım desek yine yapamıyoruz. Yine knockout. Sadece biraz sanki kasma sorunu ortadan kaldırılmış. Kasma da önemli bir detaydı. Rahatsız ediyordu ama şu taktiği falan artık düzeltin de ya bu kadar beta'ya ulaşmışken küçük bir kariyer yapabilirim. Bir taktik deneyeyim, en azından insanlar için bir taktik sunabileyim. Bir şeyler yapalım. Ama yok, inceliyoruz. Günlük inceleme videosu çekiyoruz. Günlük çünkü güncelleme geliyor neredeyse. Biz de ısrarla inceleyeceğiz. Israrla detaylarına bakacağız. İnşallah bir an önce değişime uğrar artık, level atlar diyelim S M yirmi dört için.
Hadi bakalım sizler için de inşallah e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz için Azerbaycan Ligi de gelir. Çok istiyorsunuz, çok ısrarla yazıyorsunuz. E, şu an gelmedi ama umarım ileride Azerbaycan Ligi'nde görürüz. Sizler de kendi desteklediğiniz takımlarla, kendi ülke takımlarınızla güzel kariyerler yaparsınız. Hatta ben bile yani gelse de bir Karabağ e, kariyeri yapayım diye düşünmüyor değilim açıkçası. Videolarımın devamını kaçırmayın. Abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zili açmayı unutmayın.